Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu açtı ağzını, yumdu gözünü. Kamil Saraçoğlu öyle bir açıklamalarda bulundu ki kendisini eleştirenler şimdiden ne cevap verecek merak konusu. Haberin tamamını mutlaka izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu yüklü borç bıraktı diyenlere şunu demek istiyorum. Hizmet etmek amaçlı borç yaptım. otuz bir Mart yerel seçimlerinde aday olan belediye başkan adayları bana ziyarete geldiklerinde belediyenin gelir gider borçlarını gösteren dosyayı tüm belediye başkan adaylarına verdim. Alim Işık'a da verdim. Alim Işık da biliyordu. Belediyenin borçlarını bildiği için Kütahya Belediye Başkanlığı'na talip oldu, başkan seçildi. En önemlisi de ben Kütahya Belediyesi'ni borçlandırdıysam o dönemin Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Grup Başkanı olan, şimdi de Belediye Başkan Yardımcısı olan Salih Özden neden kararlara imza attı? Kütahya Belediye Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'den oluşan araştırma komisyonu kuruldu. Bu komisyonun hazırladığı rapor sonuç ortada. Benim bir usulsüzlüğüm varsa savcılığa suç duyurusunda bulunsunlar. Ben yargı önünde hesap vermeye hazırım. Sürekli Kütahya Belediyesi borç yükü altında bırakıldı vesaire ithamlarla eleştiri yapılması yanlış. Varsa bir usulsüzlük, Kamil Saraçoğlu hakkında suç duyurusunda bulunulur. Kamil Saraçoğlu da yargıda hesap verir dedi. Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, beni eleştirenlere baktığımda benim belediye başkanlığım dönemimde kurduğum ekiplerle, kadrolarla Kütahya'ya hizmet ediliyor. Düzgün bir kadro ekip kurmuşum ki şu anki belediye başkanı Alim Işık da benim kurduğum ekiplerle, kadrolarla çalışıyor dedi. Kamil Saraçoğlu, Alim Işık Muhalefet Partisi'nden milletvekilliği görevi yaptı. Muhalefet milletvekiliyken Alim Işık verdiği soru önergeleriyle eleştiriyordu. Muhalefetin görevi zaten eleştirmektir. Şimdi belediye başkanı iktidarda eleştiri yapmakla değil sorunları çözmekle görevli dedi. Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
iki bin on dokuzun Nisan ayında görevi devrettiğimizde işte hesap kitabı orada belli. Devir teslim töreninde yaklaşık dört yüz elli milyon civarında bir borcu biz devrettik. Ki bu borçla ilgili de e, aday olan arkadaşların, belediye başkanı aday olan arkadaşların e, tamamı bizi ziyarete geldiklerinde belediyenin gelir ve giderleriyle ilgili e, dosyayı kendilerine aktarmıştık, kendilerine söylemiştik durumuyla ilgili. Hepsini zaten seçilmeden önce de bilgileri vardı. Tabii bunun yanında dört yüz elli milyon borç varken Kütahya Belediyesi'nin geliri de e, ya da bütçesi beş yüz milyonun üzerinde bir bütçesi vardı. Bunu da ortaya koymak lazım. Bir de borçlanma ile ilgili şunu söylüyorum. Biz borçlanma limitlerini aşan bir kurum değiliz, bir belediye değiliz. Neden? İller Bankası tüm belediyelerin borçlanma limitleri vardır. Yani gelire göre bir borçlanma ortaya koyarlar. Bunu aşma şansın zaten yoktur. Yani sen karar da alsan, adamını da bulsan, bir şey de yapsan borç alamazsın. Yani borç alabildiğin e, limit neyse ancak onu alabilirsin. Ve bunun da karşılığının olup olmadığı önemli. Biz mesela en çok Kütahya Belediyesi'nin borçlanma iki ana borcu vardı. Birisi bin dört yüz elli üç konutlarıyla ilgili bir borçlanma. Diğeri de işte büyük gözüken belediye hizmet binasıdır. E, bin dört yüz elli üç konutları ile ilgili biz oradaki e, konutları zaten Nisan ayında bitmişti. Şu, şu anda zaten bir yıldır da şu andaki belediye e, satım kararı alarak bir kısmını satıyor. Ve bunları satarak zaten borcunu kapatabilir bir e, duruma geliyor. Bunun yanında bin dört yüz elli üç kentsel dönüşümle ilgili bizim hazineden aldığımız Bölcek e, mahallemizde iki yüz dönüm, e, Parmagören ve İnköy mahallesinde de dört yüzer dönümden sekiz yüz dönüm araziyi emlak değeri üzerinden e, Kütahya Belediyesi'nin e, envanterine geçirdik. Dolayısıyla onları da e, satıma sunduğu zaman Kütahya Belediyesi'nin borcunun sıfırlanacağını herkes görebilir, herkes bilebilir. Onun için ben e, bunlara dayanak yapmak, işte borç var onun için bir şey yapamıyoruz demenin altının olmadığını düşünüyorum. Yani bir e, zemini yok bunun yani. İş yapacak insan çıkar, projelerini bir bir ortaya koyur. O da borçlanır ve hangi projelerin sözünü verdiyse onların çalışmasını yapar. Yani e, iki yıl geçmiş hala aynı şey konuşuluyor. Bir de tabii e, şöyle bir durum benim e, eleştiri konulardan bir tanesi. İşte e, borçlanmada olurken işte e, hukuksuz bir borçlanma diye bir durum söz konusu olduğunu söylediler. Bununla ilgili zaten bir komisyon kurulmuştu belediyede. O komisyonda da e, sonuç itibariyle bir şey çıkmadığını görüyorum. Bu noktada beş yıl boyunca biz görev yaparken Sayıştay'ı, Yargıtay'ı hepsi zaten belediyenin tüm hesaplarını e, didik didik didikleyen, e, ihalelerini e, gözden geçiren bir yapıya sahip. Bizimle ilgili, yani o beş yıllık dönemle ilgili varsa bir usulsüzlük belediyede, bütün e, o yaptığımız ihalelerin, yaptığımız çalışmaların bilgileri, dosyaları hepsi şu anda belediyenin arşivlerinde duruyor. Onların elinde, bizim elimizde değil. Varsa böyle bizim bir e, Yasal olmayan bir çalışmamız. Bunun yolu bellidir. Yolu nedir? Savcılığa suç duyurusunda bulunursun. Biz de gideriz, gideriz orada alnımızın akıyla hesabımızı orada veririz. Eğer ceza alırsak da e, çıkarız, der ki biz şundan yanlış yapmışız, ceza aldık. Kütahya halkından özür dileriz. Yani durum budur. Onun için bu durumlarda e, bunu devamlı gündeme getirmenin, konuşmanın e, bir anlamı yok diye ben e, düşünüyorum. Eğer e, eğer iş yapılacaksa, e, Kütahya'ya yatırım yapılacaksa bence e, şu andaki yönetimin enerjisini kendi projeleriyle ilgili, Kütahya'yı bir adım daha ileri nasıl götürebiliriz, onlarla ilgili e, mesai harcamaları daha Kütahya'nın yararına olur diye düşünüyorum. Tabii bu borçlanma ile ilgili eğer e, belediye meclisin çalışmalarını e, incelerlerse, bakarlarsa e, o dönemki M H P grubunu e, ben teşekkür ediyorum. Hakikaten katkı vermişlerdir. E, ve o zaman o dönemdeki grup başkan e, grup başkanları, belediye meclisi grup başkanı şu anda başkan yardımcısı. O da e, o beş yıllık çalışmayı gayet net bir şekilde ortaya koyabilir. Bütün bizim o çalışmalarımızın hepsine şahit olmuştur. Çünkü e, hakikaten o arkadaşımız da tüm belediye meclis toplantılarına belki eksiksiz katılan arkadaşlarımızdan bir tanesidir. Katkı vermiştir. Yani e, aldığımız bütün kararların, yaptığımız bütün çalışmaların yakinen takipçisi olmuştur. Belediye e, şu anda e, bizim ekiple devam ediyor. Yani üç başkan yardımcımız vardı biz gelirken, dört taneydi, üç oldu. E, onlarla bir, bir buçuk yıl beraber çalıştım. Hala bir arkadaşımız devam ediyor yani bu görevde. Demek ki e, biz belediye iyi insanlar getirmişiz. Yani iyi bir kadro kurmuşuz demek ki orada yani. O anlaşılıyor yani durum. Ha bir de ben şöyle söylüyorum yani yönetmek farklı bir şey, muhalefette durmak farklı bir şey, iktidar olmak farklı bir şeydir. Yani bugün e, bir milletvekilliği farklıdır. Yani bir muhalefet milletvekilliği vardır. Görevi nedir? E, iktidarın yaptığı şeyler hep soru önergesiyle, soruyla eleştirirsin. Onlara soru sorarsın. Yanlışlarını ortaya koymaya gayret gösterirsin. Hep soru sorarsın, cevap beklersin. Artık senin bir yükümlülüğün yoktur burada. Ama bir de iktidar durumu vardır. İktidar olduğun zaman artık senin başkasına soru sorma hakkın yoktur yani. Sen orada sorulan sorulara cevap vermek, gereğini yerine getirmek ve atılım yapmak, yatırım yapmak zorundasın artık yani. Şimdi iki fark var burada yani. Bir, e, önceki dönemlerde işte e, muhalefet olmuşsun, e, hep soru sormuşsun, hep birilerinden cevap beklemişsin, hep birilerini köşeye işte sıkıştırmaya gayret göstermişsin. Farklı bir konumda da iktidar olmuşsun. Artık e, sana soru soruyor, sen cevap vermek durumundasın, gereğini yerine getirmek durumundasın. Bundan dolayı zorlanabilirsin yani sıkıntı yaşayabilirsin yönetim kadrosunda. Bu çok çok önemli yani. Artık sen ya da muhalefet değilsin, iktidarsın artık yani.
İnsanların senden beklentileri, senden çözüm noktasında hareket etme hakkı var artık yani. Sen onu yapacaksın artık yani. Bundan dolayı yani e, yönetimde ya da işte yönetmede sıkıntılar yaşanabilir.